Biz şimdi feribotumuza doğru yol alıyoruz.
Çok fazla rüzgar ve dalga vardı. Ee, <laughs> bot üstünde seke seke gittik.
Çıkıyoruz şimdi. Bir merdiven var ama bakalım.
Greek salatımız var. Burada bir tane saganaki e, peynirimiz var.
İlk defa yiyorum, bayıldım. Böyle bir şey yok. Mutlaka yiyin. Yani mutlaka. Yeni bir gezi vlogundan herkese merhabalar. Biz şu an Kaş'tayız. Ee, sabaha karşı dört gibi Manavgat'tan yola çıktık. Daha hava aydınlanmamıştı bile. Gün, gün doğumunu izleyerek güzel bir yolculuk geçirdik. Yaklaşık üç buçuk saatte buraya vardık. Şimdi Meis Ferry Lines'ın önündeyiz. Biletlerimizi aldık, pasaportlarımız yanımızda. Buradan Meis'e geçeceğiz. Birazdan feribota geçiyor olacağız. Bugün Meis'i geziyor olacağız birlikte. Bizim halihazırda Schengen vizemiz vardı. O yüzden e, ekstra bir vizeye ihtiyaç duymadık. Ama eğer Schengen'iniz yoksa kapıda vize uygulamasıyla da Meis'e gidebiliyorsunuz. E, kapıda vize uygulamasından da biraz bahsetmek gerekirse günlük altı kişilik kontenjanları bulunuyor. O yüzden bir hafta kadar öncesinden e, iletişime geçip evraklarınızı iletmeniz gerekiyor. Pasaportunuzun en az altı ay süresi olması gerekiyor ve seksen euro gibi bir ücreti var. Bir de daha öncesinde e, Schengen vizesinden red almamanız da kapı vizesi almanız için gerekli kriterler arasında. Son olarak Kuzey Kıbrıs damgası vurulmamış olması gerekiyor pasaportlarınızda. Meis Ferry Lines'la gideceğiz. otuz beş euro kişi başı gidiş dönüş feribot ücreti var. Biz şimdi feribotumuza doğru yol alıyoruz. yirmi dakika yolculuktan sonra Meis'e vardık. Daha adaya girer girmez gerçekten çok sevdik. Böyle rengarenk evler, işte tatlı Deniz kenarında restoranlar, kafeler falan gerçekten çok hoşumuza gitti. Böyle e, İtalya'daki o adaları andırdı bize. Çok keyifli. Buraya geliş sürecimizden bahsedecek olursak Meis Ferry Lines'ın yaz dönemi iki seferi oluyor. E, bir bizim geldiğimiz gibi sabah dokuz buçukta, bir de akşam altıda ikinci seferleri oluyor. Öğleden sonra dörtte, bir de akşam on birde dönüşleri var. Biz bugün akşam on birde döneceğiz sanırım. Çünkü dört çok erken olacak gibi buranın daha fazla tadını çıkarmak istiyoruz. Adada yapılabilecek aktivitelerden de bahsedelim. Burada Mavi Mağara var. Buradan teknelerle e, ulaşabiliyorsunuz. yirmi dakika sürüyor. on beş euro karşılığında sizi götürüp getiriyorlar. Sabah saatlerinde gidilmesini öneriyorlar. Yani öğleden sonra çok bırakılmamasını öneriyorlar. Geldiğiniz gibi buralarda biraz e, gezindikten sonra Mavi Mağara turu yapabilirsiniz. E, onun haricinde Ayayorgi Koyu var. E, Ayayorgi Koyu'na gidebilirsiniz. Burada da iki tane kilise bulunuyor. Zaten çok ufak bir ada. Yani bu gördüğümüz yer kadar bir yer aslında. E, adada iki tane kilise bulunuyor, bir tane cami bulunuyor, bir de kalesi var. Kaleye çıktığınızda da çok güzel bir gün batımı var. Oradan da böyle panoramik olarak Meis'i seyredebilirsiniz. Ayrıca biz buraya gelirken ekstra olarak eSIM almadık. Aslında ilk defa yurt dışına çıkarken kendi hattımızla geldik. Sadece uluslararası dolaşımı kapattık. Burada hattımızı kullanabiliyoruz. Meis Adası Kaş'a çok yakın olduğu için operatörümüz buradan çekiyor ve ekstra bir ücret ödememize gerek kalmadan hattımızı burada ücretsiz olarak kullanabiliyoruz. Bu da gerçekten güzel bir detay. Hadi şimdi Meis'i keşfetmeye devam edelim. Buraya gelirken Schengen vizemiz olduğu için ekstra kapı vizesine vesaire ihtiyaç duymadık. Ama tabii ki harç pulumuzu aldık. E, harç pulumuzu da bankanın mobil uygulaması üzerinden online olarak aldık. E, siz de o şekilde yapabilirsiniz. Sonrasında e, adaya girerken pasaport kuyruğunda biraz bekledik açıkçası. E, bir yarım saat kadar falan sanırım, değil mi Hakan? Evet. Öyle bir bekleme süremiz oldu. Sonrasında da kolaylıkla adaya giriş yaptık. E, ufacık da bir e, duty free'si var. <laughs> Belki bakmak isteyenler oraya da göz atabilir.
Sevgili dostlar, Mavi Mağara gezimizi az önce tamamladık. Tahmin ettiğimizden biraz kısa sürdü. Öncelikle biz e, turumuzu Remezzo Kafe'nin önündeki Yorgo'nun e, dükkanından aldık. Yaklaşık yirmi dakikada Mavi Mağara'ya vardık. E, yolculuğumuz çok sarsıntılı geçti. Biraz çekebildik ama ne çekebildiğimizden de tam emin değilim. Çok fazla rüzgar ve dalga vardı. Bot üstünde seke seke gittik. Maalesef dalgalardan dolayı ve suyun yükselmesinden dolayı da bot mağaraya giremedi. Meis'e geliyorsanız e, yapmanız gereken en e, önemli şey aslında Mavi Mağara'yı girip deneyimlemek ama biz maalesef e, botla içine giremedik. Sadece bize beş dakika e, bir yüzme için müsaade edildi. Burada da ben girdim <laughs> ama yine ne çektiğimi bilmiyorum. Belki buraya o görüntüleri koyarız eğer bir şeyler çekebildiysek. E, sonrasında da bot sizi Ayayorgi Adası'na götürüyor. Orada da aslında bir işletme var ve denize girebiliyorsunuz. Buraya gittiğimizde de maalesef e, restoranı kapattıklarını ilettiler bize. Çok fazla dalga olduğu için de biz orada yüzmeyi tercih etmedik. Botta da toplamda altı kişi falandık. Grupça karar alıp tekrardan şehir merkezine döndük. Bizim böyle bir deneyimimiz oldu. Çok farklı şeyler hayal etmiştik ama maalesef e, kısa sürdü. Özetle suların yükselmesinden dolayı Ma- Mavi Mağara'ya maalesef giremedik. Eğer siz de buraya gelip Mavi Mağara turu yapmak isterseniz e, turu satın almadan önce durumun nasıl olduğunu sorabilirsiniz. Botla mağaraya girebilir miyiz diye sorabilirsiniz. Ve e, mümkünse daha erken saatlerde gitmeye çalışın. Rüzgarın olmadığı saatlerde giderseniz sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ücreti de bu arada on beş euro verdik. Sağlık olsun, bizim için farklı bir deneyim oldu. Belki de bir sonraki buraya tekrar gezi planlamamız için bir sebep olacak burası. Hadi devam edelim.
Biz şimdi Meltemi Kafe'ye geldik. Ee, burada böyle deniz kenarında bir oturup dinlenmek istedik. Aslında az önce suvlaki yemek istedik. Oraya gittik. Neresiydi orası?
Agora. Agora diye bir yer.
Agora.
E, Suvlaki ve Gyros vardı orada.
Evet.
Şöyle bir atıştıralım demiştik ama e, bir saat, bir saat sonra yapacağız dediler.
Tek mikrofona kaldık.
<laughs> Gürcan T V. E, bir saat sonra e, yapacaklarmış. O yüzden dedik bir kahve molası verelim. Şimdi e, Türk kahve, şey Yunan kahvelerimizi içiyoruz.
Bizimki daha güzel. <laughs>
Tarafsız olarak değerlendirmek gerekirse bizimki daha güzel.
Bizim Türk kahvemiz daha güzel. Şimdi doğruya doğru yani.
Bu arada burası e, Meltemi Kafe. Böyle denize sıfır, çok keyifli.
Evet evet.
Nefes alabileceğiniz, sessiz, sakin, gürültü yok, araba gürültüsü yok.
Böyle adanın tadını çıkarabileceğiniz keyifli bir yer. Ee, biz bu arada sabah çok erken yola çıktığımız için, yani hatta gece yola çıktık diyebiliriz. Böyle üç saatlik falan uykuyla duruyoruz. O yüzden böyle bir kendimizi şezlonga atıp belki biraz uyuyup biraz dinlenip e, denizin tadını çıkarmayı planlıyoruz.
Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Her videoda söyleyeceğiz diyoruz ama unutuyoruz. Yaklaştır mikrofonu. Ee, ya böyle bazı mekanları, yani aslında gittiğimiz birçok mekanları işte çok beğendik, çok güzel, ama bu çok iyiydi falan diyoruz. Hani nasıl hepsi bu kadar güzel olur diye soracak olursanız aslında hepsini çok araştırıyoruz. Gerçekten hepsinin altında çok ciddi bir emek var. Gitmeden önce e, liste liste işte buranın makarnası güzel, buranın pizzası güzel, buranın suvlakisi güzel, yorumları okuyoruz, puanlara bakıyoruz, ince eleyip sık dokuyoruz diyebiliriz.
Yorumları çok okuyoruz. Puanlara bakıyoruz. Evet.
Dolayısıyla gittiğimiz yerleri öneriyoruz ama gidip de e, tam tersi çıkan yerler de var. Onları da asla size aa işte biz bunu denedik, çok güzel gidin siz de e, demiyoruz. Bunu çok canı gönülden söyleyebilirim. E, dolayısıyla e, eğer aklınızda işte her yediğinizde bu kadar güzel olamaz gibi bir soru olursa bunun da cevabını vermiş olalım.
Aynen öyle. Bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, <laughs> like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Like atmayı.
Bildirimleri açın ki önümüzde gelecek güzel seyahatler için bizden haberdar olun. Teşekkür ederiz.
Çok güzel videolar da gelecek yakın zamanda. Onu da mesajını şimdiden verelim.
Evet. Evet, çok güzel e, biletlerimiz var. Bizi bekleyen çok güzel rotalar gelecek yakın zamanda. O yüzden bildirimleri açarsanız da haberdar olmuş olursunuz. O zaman <laughs> cheers.
Fiyatlardan bahsedelim. Greek coffee söyledik birer tane. iki buçuk euroydu değil mi Şemur?
Evet.
Bir tane de pankek söyledik. Muzlu ve çikolatalı. Onun ücreti de yedi euroydu. Pankeki beğendik. Lezzetli bayağı, hem de sıcak geldi böyle taze taze. E, hoşumuza gitti. Gelirseniz buraya muhakkak uğrayın. Manzarası falan şahane.
Dostlar, şu arkamda gördüğünüz gibi merdivenlerden şehrin birçok noktasında var. E, buralardan ücretsiz şekilde denize girebiliyorsunuz. Şu köşelere işte çantanızı, havlunuzu falan koyarsanız buradan ücret vermeden gelip yüzebilirsiniz. Bunu da değerlendirin.
<laughs>
Geldiğin için bir şey söylemek zorundasın. Çabuk bir şey söyle.
Saçıma başıma bakın. Bu arada yeni saçlarım nasıl olmuş? Yorumlara bekliyorum.
Yeni saçıyla alakalı e, bin tane yorum gelirse daha da kestirecek.
<laughs> Kazıtıyorum diyormuşum. Videonun ilk başlarında saçlarım gayet güzeldi. Mavi mağara maceramızdan <laughs> sonra sırılsıklam olduğum için şu an tuzlu bir şekilde böyle kötü gözüküyor ama
Yani Şeyma denize girmedi ama vücudu tuzlu.
<laughs> ya Hakan'dan daha çok ıslanmış olabilirim Hakan girmesine rağmen.
Yani biz adayı gezmeye devam ediyoruz. Meis Adası'nın merkezi böyle U şeklinde. Karşılıklı evler ve alt tarafında restoranlar var diyebiliriz. Köşelerde de, kenarlarda da işte şezlonglar ve e, denize girebileceğiniz yerler var, oteller var.
Burası da tatlı.
Çok keyifle geziyoruz şu anda. Keşfetmeye devam ediyoruz. Dostlar, Faros Kafe'ye geldik. Burada biraz güneşlenmek hem de dinlenmek istedik. Şezlong kullanımı için altı euro ödedik.
Evet.
E, onun haricinde yediklerinizi içtiklerinizi ödüyorsunuz. Denize de girdik biraz. Deniz e, güzel fakat inanılmaz bir rüzgar var.
Aşırı dalgalı. Rüzgarı görüyorsunuz zaten.
İnanılmaz bir dalga var. Akıntı çok fazla. Çok fazla duramadık tabii. Bir beş dakika girdik, serinledik, çıktık.
Evet.
Karı koca geziyoruz. Şanssızlığı devam ediyor.
Rosta yiyemedik.
Gyros yiyemedik.
Suvlaki yiyemedik.
Gyrosçuya gittik. Dediler ki bir saat sonra açacağız. Gelin. Bir saat sonra gittik. Dediler ki yok.
Bugün bir sıkıntı çıkmış sanırım.
Bugün bir problem olmuş. Ee, onu da yiyemedik. Sonra buraya geldik. İşte rüzgar devam ediyor. Ee, yine de keyif almaya çalışıyoruz. Girdik, serinledik.
Evet.
Ee, uzanıyoruz, dinleniyoruz. Akşam yiyeceklerimizi düşünüp mutlu olmaya çalışıyoruz. Ah, ne saçlar. E, öneri olarak söyleyebileceğimiz, buraya gelirken rüzgarın şiddetine, hava durumuna bir baksanız iyi olabilir. Çok daha keyifli vakit geçirebilirsiniz. Burası bence mükemmel bir yer. Ben buraya bir daha gelmek isterim.
Ben de isterim.
Yani Kaş'a bu kadar yakın, böyle bir güzellik, böyle bir hani huzur bulabildiğin bir yer olması cidden çok güzel.
Evet.
Çok daha keyifli vakit geçirilebilir başka günlerde diye düşünüyorum.
Saat şu an altıya çeyrek var ve şu an gördüğünüz gibi ortalıkta inci top oynuyor. Çünkü saat dörtteki feribot seferiyle birçok insan sanırım döndü. Dinlendiğimiz Faros Kafe'den az önce çıktık ve şu anda ilk defa yeni bir insan gördük. Arkamdaki. Onun haricinde hiçbir yerde insan yok. Sanırım mekanlar da kapanmış. Güzel bir sessizlik var ki şu an.
<laughs>
O kadar güzel bir huzur veriyor ki öyle sadece dalga sesleri, sanki sessizliğin bir sesi olur ya böyle.
Sadece dalga sesleri.
Şu an o geliyor ve mükemmel. Çok sevdim bu halini. Şimdi hoş sokaklarda biraz daha fotoğraf çekileceğiz ve arka sokakları falan keşfedeceğiz. Devam edelim.
Yaklaştıkça o kadar şahane bir manzara oldu ki yani iyi ki dörtte dönmemişiz dedik. Akşam on birde dönmek gerçekten çok doğru bir karar oldu. Yani bu manzarayı kaçırsaydık eğer gerçekten çok üzülürdük. Sizlere de tavsiyemiz burayı akşam üzeri gün batımından sonra da görmeniz. Biz bayıldık gerçekten. Şahane manzaraya bakar mısınız?
Üşenmedik. Kalktık sizin için Meis Adası'ndaki ücretsiz denize girebileceğiniz yeri size göstermek için Mandraki Beach'e geldik. Burası adanın hemen arka tarafında, kalenin arka tarafında kalıyor. Tamamen ücretsiz. Hatta burada gördüğünüz şezlonglar ve şemsiyeler de var. Sadece denizi biraz taşlık ve yosunlu. Buraya e, gelirken deniz ayakkabısıyla geldiğinizde sorun olmayacaktır diye düşünüyorum. Biz niye gelmedik? Biz de gittiğimiz beach'te uyuyakaldık. Zaman nasıl geçtiğini anlamadık. Dolayısıyla burayı deneyimleme şansımız olmadı. Bence hem o taraftaki biraz daha kalabalıktan, insanlardan sıyrılıp burada tamamen bakir ve hiçbir işletmenin olmadığı bu plajda yüzebilirsiniz.
Nereye çıkıyoruz şimdi? Tek bir merdiven var ama bakalım. Umarım düşmeden çıkarım.
Eğer Meis'e geldiyseniz bu yollardan günde bin defa geçeceksiniz demektir. Nereye giderseniz gidin yolunuz tekrardan buraya geliyor. Biz de şimdi yemek yiyeceğimiz restorana doğru devam ediyoruz. Ay, akşam da ayrı bir güzel oldu ya. Gerçekten buraya bayıldık. Gündüzü ayrı, akşamı ayrı güzel. Şimdi Atina restoranına geldik. Deniz mahsullerini deneyeceğiz burada. Karnım çok acıktı gerçekten. Bugün çok yorulduk. Şimdi güzel bir yemeği hak ettik. Neler söyledik? Burada bir kalamarımız var. Burada bir Greek salatımız var. Burada bir tane saganaki e, peynirimiz var. Bir tane de ızgara ahtapot söyledik. Gerçekten çok güzel görünüyor. Feribotta tanıştığımız, kısa sürede dost olduğumuz arkadaşlarımız var yanımızda. Onlarla birlikte şimdi Meis Adası'nda e, artık günün son saatlerini geçiriyoruz. Güzel yemekler yiyeceğimizi umuyoruz. Tadına baktıktan sonra da muhakkak yorumlarımızı söyleriz zaten. Ee, biz şimdi artık tadım aşamasına geçelim. Karnımızı doyuralım.
Onu, e, aa, esas orada.
Sema ne yiyorsun?
Mastikalı dondurma yiyorum. İlk defa yiyorum. Bayıldım. Böyle bir şey yok. Mutlaka yiyin. Yani mutlaka. Günü harika bir kapanışla noktalıyoruz. Meis'ten ayrılıyoruz. Birazdan feribotumuza bineceğiz. Zaten çok güzel bir gün geçirdik. Çok keyifli bir yemek yedik. Burada tanıştığımız dostlarımızla birlikte aşırı keyifliydi.
Biraz ondan bahset. Nasıl bir ortam var burada?
Vallahi feribotta tanıştık. Sonra burada zaten çok küçük bir yer, ada. Her yerde karşılaştık. Plajda, orada burada. Sonra beraber oturduk aynı masada yemek yedik böyle. Yan masadaki Türklerle falan da sohbet ettik. Arkadaş olduk. Harika anılar, keyifli sohbetler ettik. Çok güzeldi.
Üzerine de böyle harika bir dondurmayla kapanışı yapıyoruz. Güzel bir akşamdı vallahi bizim için. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız.
Meis'ten ayrılmadan ve videoyu sonlandırmadan önce burayla alakalı e, birkaç kritik şey söyleyeceğim. Birkaç kritik tavsiye vereceğim. Feribot e, limana yanaştığında oyalanmayın. Çünkü e, çok fazla pasaport sırası bekleyebiliyorsunuz. Bu da sizin burada geçireceğiniz zamandan gitmesi anlamına geliyor. Diğer tavsiyem ise limana hemen indikten sonra Mavi Mağara'ya gitmek için hemen anlaşma yapın ve e, en erken saatte Mavi Mağara'ya gidin. Çünkü erken saatlerde hem daha az dalgası oluyor hem de suyun yüksekliği daha alçak olduğu için e, tekneler mağaraya girebiliyor. Dolayısıyla en çok keyif alacağınız hali bu olacaktır. Diğer önerimse Mavi Mağara'dan döndükten sonra da buradaki restoranlarda beğendiğiniz restorana hemen akşam için rezervasyon yapın. Çok fazla yoğunluk oluyor ve e, deniz kenarındaki masalar dolabiliyor. Erken saatte rezervasyon yapmanız çok önemli olacaktır. Beğendiğimiz listemize aldığımız iki üç tane restoran vardı. Onları zaten açıklamaları ekleriz. Biz gittiğimiz restoran Atina restorandı. Hem menüsünde Türkçe e, açıklamaların olması hem de porsiyon büyüklükleri hem de fiyatları bizim için çok güzeldi. Çok memnun ayrıldık diyebiliriz. Çalışanlar da çok tatlı. Bu öneriler bence çok önemli. Ben bu, bunları gelmeden önce öğrenseydim benim işime çok yarardı. Size de bunları yapmanızı tavsiye ediyorum.
Kaş'a geldik, feribottan indik. Şu an Kaş Meydan'dayız. Otoparka bırakmıştık arabamızı. Oraya doğru ilerliyoruz. Otelimize geçeceğiz. Bir hayli yorulduk. Sabah dokuz buçuktan akşam on bire kadar Meis'teydik. Ama çok keyifli geçti gerçekten. Sizlere de Meis'e gitmenizi tavsiye ederiz. Zaten o kadar yakın ki yani buraya kadar gelmişken bu güzelliği de e, görmeden geçmeyin deriz. Şimdi otelimize gidiyoruz. İyi geceler. Böyle şahane bir manzarayla herkese günaydın.
Günaydın.
Biz dün gece Meis'ten döndük. Kaş'ta şu an Yarımada'dayız. Molino Otel'de konaklıyoruz. Çok tatlı güzel bir otelimiz var. Şahane bir deniz manzaramız var arkada.
Sabahta aşağıda havuz kenarında kahvaltı keyfi yaptık. Ee, dün gece geç saatte geldiğimiz için çekemedik. Şimdi çektik. Birazdan da otelimizden ayrılacağız.
Çok güzel bir iki gün oldu. Zaten Kaş'ı çok seviyoruz. En sevdiğimiz yerlerden birisi bizim için.
Evet.
Tekrar geldiğimizde Meis'e tekrar gitmek istiyoruz.
Evet, biz Meis'i gerçekten çok sevdik. Yani böyle aşırı huzurlu, çok tatlı bir ada. Zaten Kaş'a da çok yakın. Hani daha önce neden buraya gitmemişiz ki diye düşündük açıkçası. O yüzden tekrardan ziyaret ederiz diye düşünüyorum ben de. Bu arada Kaş'ın en rüzgarlı ve en dalgalı dönemine denk gelmemiz. Ne diyorsun?
Şans, karı koca geziyoruz şansı diyelim. Gittiğimiz yerlerde başımıza bir şeyler gelmesi zaten alışığız ama olsun, dert değil. Yine de buranın keyif alınacak birçok noktası var. O da nazarlık olsun diyelim. Buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz e, like atmayı ve eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyoruz.
Bir sonraki vlogda ve maceralarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.